Herkese merhabalar. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in sahil köylerinden bir tanesindeyiz. Hemen içerinde bulunduğumuz arazimiz satılık. Arazimiz hemen şu an kamerada görmüş olduğumuz kısım. Bulunduğumuz nokta resmi kadastral yol. Yolumuz şu an otluk, kullanılmadığı için, atıl kaldığı için açılması gerekiyor. Bakın buradan yukarıya kadar çıkmakta, direkt yukarıda zaten stabilize bir yolumuz var. Asfalta dayanıyor bu yolumuzda. Burası resmi kadastral yol. Bakın zaten burada e, tel çitlerle çevrilmiş alanın ön kısmı. Onun dışında yine buradan da devam ediyor. Resmi yolumuz hemen köy yoluna kadar inmekte. Ulaşımda yolda asla hiçbir problemimiz yok. Sadece dediğim gibi bir kepçe gelecek. Yolumuzu açacak. O da arazimiz şu an kullanılmadığı için. Arazimizde hemen bakın zaten bir kısmı öyle o şekilde e, kazıklarla belirlenmiş. Hemen ileriye kadar ki yine ileride de direklerin, telçitlerin olduğu yere kadar uzanmakta. Sınırımız hemen bu ortada görmüş olduğumuz ağaca kadar gelmekte.
Sadece bu ağacın oradan tekrar bir tel çekilecek. Onun dışında arazimizin içi temizlenecek. Bakın görüyorsunuz, manzaramız mükemmel. Tüm köy, deniz ayaklarımızın altında gerçekten. Şu an arazimizin en uç noktasında olduğumuz için de bu şekilde şuradaki e, çıkıntı manzaramızı kapatıyor. Orası da düzlenebilir. Hiçbir problem yok. Şöyle aşağıya doğru inelim yavaş yavaş. Deniz manzaramızı da sizlere göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, eşsiz bir manzaramız var. Şu şekilde arazimizi yine tekrar bir göstereyim. Arazimizin tapu alanı bin altmış metrekare. Bir dönümlük kullanım alanına sahip. Burası tek tapu. Tek tapu olarak bir dönüm. Hani asla bu yan parselle hiçbir bağlantımız yok. Dediğim gibi sadece tel çitleri o şekilde çekilmiş. Sınırlarımız hemen bu ortada görmüş olduğumuz ağaçlara kadar gitmekte. Uzun dikdörtgen yapıda arazimizin yapısı. Bakın şu an bulunduğumuz yol hala resmi kadastral yol. Gerçekten arazi olarak ve konum olarak mükemmel bir yer. Arazimizin sadece yolu kapalı. Yolu yok da değil. Resmi kadastral yola tam cephesi var fakat kullanılmadığı için şu an yolu kapanmış durumda. Bakın. Köye direkt yürüme mesafesinde. Bu yolumuz açık olsa köye direkt yürüme mesafesinde, mükemmel bir konumda gerçekten. Her açıdan çok güzel. Erdek'in yine sessiz, sakin, küçük köylerinden bir tanesi burası. Bakın orada vapur da gelmiş. Normalde buraya gelmiyor diye biliyorum ama böyle yavaş yavaş aşağıya da inelim. Bakın arazimiz hemen üst kısımda kaldı. Bu yapının olduğu kısmın hemen altında. Yani buraya rahatlıkla yapı da yapabilirsiniz. Yaşam alanı da oluşturabilirsiniz. Direkt köyden elektrik, su rahatlıkla alabilirsiniz. Gerçekten köye çok yakınız. Yani yol açmak için de çok bir masrafa gerek yok. Kepçe yani iki saatlik çalışmada maksimum iki saatten bahsediyorum. Burayı tertemiz, çok güzel bir hale getirir. Bakın görüyorsunuz. Biz bu şekilde buradan geldik. Ve buralar uzun zamandır kullanılmıyor sanırım. Buralarda başka tarlalar, parseller var. Ama gerçekten yer olarak çok güzel. Yine arazimizin tüm yapısını, köye yakınlığını drone görüntüsünden çok daha net bir şekilde görmüş olacağız. Şöyle şuradan yavaş yavaş yolumuza doğru inelim. Dediğim gibi burası da hemen bakın aşağıda köy yolu var. Asfalt yol. Oraya bağlanıyor. Oraya kadar resmi yolumuz inmekte. Burası köyümüzün hemen giriş kısmında kalıyor zaten.
Yine tüm detaylı bilgi için, köy bilgisi, ada parsel bilgisi için altta yazan numaralardan bizleri ararsanız tüm detaylı bilgiyi veriyorum. Bakın arazimizin hemen şu an hala arazimiz gözüküyor. Bakın tel çitin arka kısmı. Yani evimizi oraya koyduğumuz zaman ya da hani oraya bir yapı yaptığımız zaman tüm manzaramız yine bu şekilde gözüküyor olacak. Önü açık, asla da kapanmayacak bir konumda. Arazimiz bu şekilde, alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Evet, arazimiz hemen üst kısımda kaldı. Yani bağlandığımız yolu göstermek istedim sizlere. Hemen önümüzde asfalt yol var. Şimdi burası da aynı şekilde stabilize ilerliyor. Bakın direkt köyün girişine çıktık zaten. Resmi yolumuz hemen alttaki asfalta, köy yoluna bağlanıyor. Zaten direkt köyün içi burası, asfaltın yanında evler var. Buradan bir kepçe girecek arazimizin içerisine kadar. Yolumuzu açacak. Güzel de bir mıcır döküldüğü zaman, ki burası resmi yolda olduğu için bunu belediyeden de talep edebilirsiniz. Bakın direkt bu yolumuza bağlanmakta. İki taraftan da yolu var. Onu zaten yine drone görüntüsünden çok net bir şekilde göreceğiz. Arazimiz hemen üst kısımda kaldı. Gerçekten ben konumuna bayıldım.